Seçeneklere bir göz attığımızda bir zaman sorusu bu. Zamansal ifadeler var. Pasif gözüme hiç ilişmedi. Sadece zaman sorusu gibi duruyor. Findings of a recent study. Son zamanlarda yapılan son bir çalışmanın bulguları. Suggest, suggest önermek, tavsiye etmek anlamı var ama ileri sürmek anlamı da var. Neyi ileri sürüyor? Put forward diyebiliriz bu anlamda. Neyi put forward yapıyor, neyi ileri sürüyor? Noun clause'umuz da varmış. Ee, şimdi zaman olduğu için son zamanlarda yapılan bir çalışmanın e, bir şeyi suggest etmesi, ileri sürmesi, geçmiş zamanda yapılması pek uygun değil işin aslı. Had done'da yapılması hiç mümkün değil. Çünkü had done olabilmesi için geçmiş zaman olması lazım. Yani bu bir şeyi sunacak. On, belki daha önce olan bir şeyse eğer devamı past perfect olsun. Yani direkt had done olmaz demek istemiyorum ama burada anlamına girdiğinizde had done burada olmaz. Bu cümlede olmaz. Peki geçmiş zaman başka suggested var burada. Hani son zamanlarda yapılmış geçmiş mi acaba? Kafanız karıştırıyorsa noktayı koyun. Diğerleri present'lar zaten çok mantıklı. Çünkü son zamanlarda yapılan bir çalışma ileri sürüyor deriz biz. İleri sürmektedir. İleri sürer. Yani bunların hepsi olur. Denizde biraz daha düşük bir ihtimal ama neden olmasın diyorsak duracak. Elemekte aceleci olmayalım. Neyi ileri sürüyor? Bakın present diyoruz bunu. <laughs> Neyi ileri sürüyor? Yeşil çay ve havuçların diyor. Bakalım burada e, zamansal bir şey var mı? There is demiş. E, şöyle çok da net bir şekilde şurası past olacak, present olacak diye bir ifade yok. Anlama gireceğiz. Though there is, there is need for more research. Daha fazla araştırmaya ihtiyaç olmasına rağmen bakalım yeşil çay ve havuçların, havucun Alzheimer hastalığıyla savaşmakta play a part, bir rol oynadığı diyor, oynadığını ileri sürüyor. Şimdi bu olay geçmiş zamanda diye bir tek Deniz'de var. İstiyorsanız ona gidelim. Ondan başlayalım. Zayıf halkalardan başlayalım. İleri sürdü. Geçmişte used to. Geçmişte bunu yapıyordu. Şimdi yapmıyor. Bunu mu ileri sürdü? Hayır. Yani yeşil çay ve carrotlar geçmişte mi? Used to. Geçmişte yapılan alışkanlık ya. Geçmişte bunu yapıyordu. Şimdi yapmıyor. Hayır değil tabii ki de. Bursa, Ceyhan, Edirne'ye bakalım. Should have done eşek kafaydı. E, play a, a role, play part. Bir rol oynamalıydı ama oynamadı. Eşek kafa diyor. Hayır. Geçmiş zamanla alakası yok zaten. Present olacak çünkü present da sunuyorsa burada present olması lazım. Yani genel bir şeyden bahsediyor. Could play, could hani nerede kullanıyoruz? Can'in geçmişinde kullanıyoruz. Bir kullanım yerimiz bu. Ee, she could swim when she was five. beş yaşındayken yüzebiliyordu. Bir diğer anlamı da could'un hani may might'la benzer kullanıyorduk ya.
Mesela e, it might rain derken, yağmur yağabilir, yağabilir derken it may rain, it could rain, bunların hepsi de kullanılabiliyor. Dolayısıyla present anlamı da var. Dursun. Will have played, will have done dört A'da geçiyordu değil mi? Perfect'lerde. Yapmış olacak, oynamış olacak. Yani bu son zamanlarda yapılan bir çalışmanın bulgusu bunun e, yani o bulgu değil mi? Yani bir şey bulmuş herhalde. Bunun e, gelecekte oynamış olacağını ileri sürüyor. Biraz garip olur tabii ki. Ceyhan ne diyor peki? E, aynı can gibi, aynı buradaki could olarak kullanılmış. Geçmiş zaman olan could kullanılmamış burada. Alzheimer hastalığıyla savaşmakta bir e, rol oynayabileceğini ileri sürüyor diyor. Ceyhan bu anlamda gayet mantıklı. Sanırım burada could'u past olarak aldığımız için Ceyhan'dan uzaklaştık. Yani bu soruyu soran arkadaşlar için diyorum. Yanlış yapanlar için. Ama e, could'u bu şekilde present anlamda da kullanabiliyoruz.